Günaydın Mert.
Damla altın geliyor.
Teyze.
Günaydın.
Teyze sen YouTuber'sın.
Günaydın Yiğitcan. Günaydın Yiğitcan.
Sen biliyor musun teyzem YouTuber.
Hadi biraz camı açalım, hava alsın burası.
Ama çok az şey var. Ee, abonesiyle like değil mi teyze?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Teyze istersen.
Arkadaşlar kanalıma hoş...
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Senin bu oğlun
Saçları nasıl güzel olmuş.
Zengin olanlar Nutella kullanır.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır e, video çekmiyordum. Bugüne kısmetmiş. E, bugün bir yerlere gideceğiz. Ben de dedim vlog başlatayım. Uzun zamandır zaten e, anlatamadım. Tabii bilmiyorsunuz, söylemediğim için de çalışmaya başladım. O yüzden hafta sonlarını böyle gezerek dışarıda değerlendiriyorum. Şimdi biraz makyaj yapacağım. Daha sonra dışarı çıkacağız. Ben hazırlanayım. Uzun zamandır video çekmediğim için konuşmayı <laughs> unutmuşum yine. Bir ara alıştım ama alışır gibi oldum. Tekrardan video çekmeyi bırakınca e, böyle oldu işte. Yine saçma sapan kelimeler üretiyorum. Kendi kendime değişik değişik e, konuşma havalarına giriyorum. Şimdi makyaj yapacağım. Her zamanki gibi kullandığım Maybelline'in kapatıcısını kullanacağım. Yine Maybelline'in rimelini kullanacağım. Ee, öncesinde şöyle krem süreceğim. Günlük bakım kremi. Daha sonra da bir ruj sürüp makyajı bitiriyorum. Bu kadar benim makyajım. Fix makyaj. Ee, her zamanki gibi sade, doğal duruyor. Bir de her zamanki gibi şunda e, olmazsa olmazlarımdan kirpiğimi kaldırmak için. Çünkü kirpiğim düşük. Başka da bir şey yok. Şimdi hızlandıracağım. Siz hızlı bir şekilde makyajımı izleyeceksiniz. Bir de bu vardı, bunu unuttum. Bunda da kaşlarımı sabitliyorum. Bu kadar. İn çabuk oradan. Bak ne sürüyoruz Yiğitcan. Görüyor musun? Teyzem makyaj yapıyor. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz de Yiğitcan. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, buyurun. <laughs> Oo, çok şık olmuşsunuz Tuğba Hanım.
Teşekkürler.
<laughs>
Sade olduk ama <laughs> olsun.
Benim oradaki yazmam da çok güzel duruyor. Oo, Mert Bey. O bakışlar çok havalı. <laughs> Yiğitcan. Çok yakışıklı olmuşsun Yiğitcan. <laughs>
Hadi çekelim.
Mert yolda bile telefonla oynuyorsun.
Çekelim.
Mert de şeyler gibi oldu. Havalılar olur ya. Omzuna da.
Bir başıma koyup gitme yar, önümüzde baharlar var, aldanma geçer ayazlar. Poz ver Yiğitcan. Bağırma. Yiğitcan. Ne yiyorsun? Ayran. Al.
Fotoğraf var, gösteririm ben size sonra. Şenol arkadaşım görmedi. Biz sorduk burada mı diye. O da dedi ki kızıyla yılbaşı ağacı süslemeye gitti.
Allah'ım. Olmadı. Beğenmedim ben de ben. Karnın ağrımadı mı Mert Kayra? Sen niye orada oturuyorsun Tuğba? Ya.
İnternete bağlan.
Güzel mi tadı? Hı. Ne güzel çıkıyorsun Tuğba. Maşallah telefon da güzel çekiyor. <laughs>
Şey alacak. Kızlar. Senin kahve şeyini getirseydin.
Neyi mi?
Kahveyle şeyi. Yasin dükkana giderse getirsin mi? Yapacaktın ya. Soğuk kahve.
Yasin abi. Ha. Simge'den al. Evde sen de yapar. Götür birini. Simge'de ucuz olur.
Kahve yok.
Vereyim sana, iki tane verdin bana.
Like yapacağım YouTube'da.
<laughs> Ne?
Unlike.
Aşağıda mı acaba?
Evet, şimdi biz yeni geldik. Aldıklarımızı göstereyim. <laughs> Ya sizler izleyin.
Böyle bakacak kalacak.
Kapat da konuşayım. <laughs> Tamam da
Üstümde şey açmış.
Kapıyı kapat dedim sana. Video
Gördüğünüz gibi birisinin yanında konuşamıyorum. Ee, şimdi aldıklarımı göstereceğim. Para biriktirmek için kendime büyük bir kumbara aldım. Bu ara birikim yapmak istiyorum. O yüzden... Yiğitcan git buradan! Video çekiyorum. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Kapat ha. Ee, para biriktirmek için kendime kumbara aldım. Bir tane. Çekil kameranın önünden. Kahve yapmak için e, böyle buz kalıplar aldım. Bir tane aldım böyle buz kalıbı. Ondan sonra e, bağ evimizde çatal yoktu. O yüzden şöyle çatal seti aldım. Bir tane. Daha sonra babam pantolon ihtiyacı vardı. Ona şöyle pantolon aldık. Ee, şunlar benim değil. Bunlar gereksiz. Bunlar benim değil. Kendim aldıklarımı göstereyim sadece. Deodorantım bitmişti. Bu ikisi de bir, al, e, bir alana biri bedavaydı. İki <laughs> tane almış oldum. Biri İsana'nın böyle, biri böyle e, fresh olandan. Biri de neymiş? Getir göstereyim. Biri de böyle işte ne olduğunu bilmediğim iki tane böyle aldım. Daha sonra başka da ben bir şey almadım. Evet, benim aldığım bu kadar Yiğitcan. Ben bu kadar aldım. Sonra ablam aldı. Tuğ bir şey aldık. O kadar. Hayır, bunlar açılmaz. Cız. E, şimdi de farklı bir yemek deneyeceğim. Gılnış tarifi. Çerkez yemeğiymiş. <laughs> Farklı bir yemek. Umarım becerebilirim. Şimdi onun başına geçeceğim. Hamur yoğuracağım. Değişik bir lezzet. Ee, umarım güzel yaparım. Umarım lezzetli olur. Şimdi onun başına geçiyoruz Yiğitcan. Buraları toplayalım. Evet Yiğitcan. Tuğba geliyor Yiğitcan. <laughs> Evet, biz Yiğitcan'la baş başaydık da. Şimdi gelecek Tuğba, benim konuşmam bölecek. Hadi topla. Hadi toplayalım buraları. Hadi koy poşetin içine. Karnımızı falan doyurduk. Değişik bir şey yapacak demiş, yapacağım demiştim. Onu yaptık. Gayet başarılı olmuştu. Videosunu çekemedim ama resmini video içerisinde koyarım. Ee, şimdi çay demliyorlar içeride. Ben de geldim konuşmak için. Şimdi çay içeceğiz. Yiğitcan beni bir rahat bırakırsa inşallah. <laughs> Kim o? Kim o? <laughs> Neyse. Görüşürüz daha sonra o zaman. İşte böyle buraları kurtluyor. Buraları kurtluyor. Böyle her yeri dağıtıyor. Bak şimdi onu al. Ya ver ya. Sıktın her yere ya. Yiğitcan. Hayır. O benim. Benim o. Benim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Çeksem iyi olurmuş.
Geç olsun güç olmasın. Bugün birazcık geç başladık.
Evet, bugün devam et.
Yiğitcan nerede?
Dünkünü devam ettiriyorum bugün.
Halan sürdü mü kremden?
Oo, dua ediyor vallahi.
Yedik içtik. Son anda aklıma geldi video çekmek.
Allah gönderdi sizi buraya diyor. Ağrısını dindirdi biraz. Ee, dindirdi diyor hemen diyor.
Videonun başlangıcını Yiğitcan'la beraber yapmak isterdim ama <laughs> kendisi şu an başka işlerle meşgul.
Videoyu başlatmadım ki devam ettiriyorum.
Hayır, oraya elini atma.
Bugünün başlangıcını demeye çalıştım yani sen de. Bugün yeni bir gün sonuçta. <laughs>
Şimdi de çekeyim kendime bari.
Üf ne?
Aslında devam ettirmeyecektim de.
O köy koltuğu ne güzel işte.
Tuğba Hanım dedi devam ettir diye.
Gelenden biniyor, gidenden biniyor.
Maskelerimizi de taktık. Tedbirimizi de aldık.
Gözü açık olacak. <laughs> Yeter, yeter artık.
Bunun gençliği çetin olur ya. Çok can yak.
Ben tam bu ortama göre giyinmişim biliyor musun? Kendim. <laughs>
Ben de giyinmiştim de kombinimi bozdum.
Son anda.
Beyaz tişörtümü çekecek. Benim dört tane beyaz tişörtüm var. Biri kısa, biri çizgili kısa, biri uzun, biri de evde giymiş, uzun şort giymiş gene diyor.
Uzun bir matkap.
Başka tişörtü yok diyor.
Şerefsiz ya, gelenden.
Al da giyeyim deseydin.
Gelenden biniyor.
Al da giyeyim teyze.
Al da giyeyim teyze.
Alsaydın dün. Aldın da yok mu dedim.
Güzel tişört yoktu ki.
Video çekmeyi bilmediğim ne kadar belli.
Ne ne?
Öyle dik çekilmez, yan çekilir canım.
Sen çok biliyorsun. O zaman bir kamera al onu çekelim.
İnşallah bir gün ileride ama.
Tavrını tarzını saklamadan gel.
Lütfen çok fazla.
Evet, geldiğimiz mekan burası. Araya ara işimiz bitti ama sonunda bulduk. Beklediğimiz şeyi bulamadık ama olsun. Önemli olan buraya gelebilmekti. Şimdi buradan yemek yemeye gideceğiz. Emmioğlu diye bir tane develi cıvıklısı meşhur olan bir yeri var. Oraya gideceğiz.
Beni bir tane çeksene resmimi.
Poz ver.
Sofranın son hali. Çekmeyi unutmuşum. O yüzden böyle son hali. Böyle bir yere geldik. Neresiydi burası Tuğba?
Develi cıvıklısı Emmoğlu.
Develi Emmioğlu Cıvıklısı diye geçiyor. Cıvıklı gayet iyiydi. Biz beğendik.
Ben de buraların nesine geldim.
<laughs> Yolunuz düşerse bekleriz. Sanki ben işletiyorum. Yani yolunuz düşerse gelin buraya. Çok güzel bir yer, mekan. Böyle localar var. Böyle loca şeklinde e, aileler geliyor. Locayı kiralamıyor. Normal e, geliyorsunuz, oturuyorsunuz, işte yiyeceklerinizi söylüyorsunuz. Size ait oluyor burası. İstediğiniz kadar oturabiliyorsunuz. Biz şimdi karnımızı doyurduk, çay içeceğiz. Oradan da geçeceğiz. Hava soğudu biraz. Geliyoruz.
Oğlum bak hapşırırsınız, öksürürsünüz, hapşırırsınız, soğuk dışarı. Sen az önce içmedin ya. Al sen şunu iç de ben, iç, ben içmeyeceğim.
Oğlum sen iç, sen iç ya.
Ben içmeyeceğim ya.
Gel hocam, benimkini içebilirsin.
Sen iç ya.
Ben içmeyeceğim ya.
Yüzümü koyar mısın? Ben buranın tanıtımını gelirken yaptıydım biliyor musun?
<laughs> Yapmış mıydım?
Orada video çekiyor, oraya gidiyoruz diye. Takipçilerin gelirse diye konu bir. O kadar çok ya.
Kafesi de varmış. Kapalı herhalde. Aynı kıyafetle tekrardan karşınızdayım. Bugün pazartesi, e, çalışıyorum. Videoyu bitirmediğimi fark ettim. O yüzden şu an video bitireceğim. Umarım e, severek ve beğenerek izlersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.